Arkadaşlar, şimdi önemli bir şey söyleyeceğim. Eğer o şansı değerlendirseydim. Bunu arkadaşlar İngilizceye çeviremiyor olabilir. Hemen söylüyorum. Take chance diye bir şey var. Tamam mı? O yüzden burayı nasıl çevireceğiz? If you had if you had taken taken şurası evet. Taken that chance. Chance bize şans diye mi geçmiş acaba? Herhalde, bilmiyorum, şans eseridir muhtemelen. Tamam mı? Şimdi şimdi çok farklı bir yerde olabilirdin demiş. Um, you would be in you would be in a very different, you could be daha çok gerçi, değil mi? You could be in a very different place now diyeceğiz. O zaman cümleyi yazalım hadi. İlk kısmı. Bak, bunlar hep if clause işte. Tamam mı? Değerlendirseydin. Yani burası aslında şey olacak. Unreal past bir şey olacak. Burayı da yazdım gerçi. If you if you had taken that chance, değil mi? You you could be in a in a very different place now. Değil mi? Bak, o virgülden öncesi şey şurası. Bu virgülden öncesi. Bu da virgülden sonrası. Kör müyüm, ben de görüyorum diyorsun. Evet, virgülü gördüğünü biliyorum ama demeye çalıştığım şey şu yani. Burası type üçün ikinci kısmı. Burası type e, üstteki ise type üçün ilk kısmı. Past unreal olan kısmı, tamam mı? Gerçi ikinci kısım da past şey Unreal'da. Yani şeyi karıştırma istiyorum. Gidip şunu past perfect yapmaya çalışma yani. Tamam. Önemli. Çünkü ikinci kısımda kullandığımız modal'lar biraz daha farklı. Could, would falan var ya. Oraya ikinci şey past, past perfect yapmaya çalışma yani.